Yahudiler. Osmanlı Devleti'ne taşınan Yahudiler zamanla oldukça fazla zenginleşti. Üstelik bu durum, Osmanlı Devleti dışında yaşayan birçok Yahudi'yi kıskandırıyordu. Bahsettiğimiz yüzyıllar içinde Haliç Limanı'nda Rumlar, Ermeniler ve Yahudiler birlikte yaşamaktadır. altı yüz yirmi altı yılına Karaim Yahudileri de İstanbul'a yerleştirilmiştir. Şehre göç eden Karaim Yahudileri, Haliç'in kıyılarında oluşturulan Yahudi mahallelerine oturtulmuştur. Bu mahallelerin bulunduğu yere Karaköy ismi verilmiştir. Zamanla Karaköy, Karaim Yahudilerine yeterli gelmediği için Eminönü ve Hasköy ilçesi de onlara tahsis edilmiştir. bin dokuz yüz ellilere kadar bu bölgede varlıklarını sürdürmüşlerdir. Hatta Yahudiler bu bölgede o kadar çok etkili olmuşlardır ki, Cibali Kapısı'na Ispigas Kapısı adını vermişlerdir. Bu ismi veren grup İspanyol kökenli Yahudilerdir. Çiftçilikte yapan Rumlar ve Yahudiler, Üsküdar'ın Boğaz kıyısında bulunan nahiyelerdeki bağ bahçeleri ellerinde bulundurarak, bu arazileri iltizam olarak kullanmıştır. Bu duruma Kadı, Çengel ve Darıca'da üzüm yetiştiriciliği ve bu üzümlerden içki yapıp satmalarını örnek olarak verebiliriz. bin dört yüz doksan dört yılında İstanbul'da yapılan ilk basım evi Yahudilere aittir. Basım evini faaliyete geçiren bu Yahudiler İspanya ve Portekiz soyundan gelmektedir. Çingeneler. Kıptiler yani Çingeneler İstanbul'un Osmanlı topraklarına katılmasından sonra İstanbul Kasımpaşa'da bulunan Çürüklü'ye yerleştirilmişlerdir. Daha sonraki yıllarda Ayvansaray, Sulukule, Sultan Mahallesi ve Üsküdar'da bulunan Selamsız Mahallesi'ne yerleştirilmişlerdir. bin dört yüz yetmiş sekiz senesinde gerçekleştirilen nüfus sayımında Çingenelere ait Galata'da bulunan ev ve işyerleri hakkında bilgi bulunmaktadır.
Bu nüfus sayımında da yine ev sayısı otuz bir olarak belirlenmiştir. Balat'tan sonra Çingeneler İkamet etmek için en çok Edirnekapı ile Topkapı ortasında bulunan Sulukule'yi, Tekfur Sarayı'nı ve Ayvansaray çevresini ve Atpazarı'nı tercih etmişlerdir. İstanbul'da kölelik. Osmanlı Devleti'nde köle ticareti Sultan Abdülmecit'in emriyle bin sekiz yüz kırk yedi tarihinde resmen yasaklanmış ve köle pazarları kaldırılmıştır. on sekizinci yüzyılın sonu ile on dokuzuncu yüzyılın ilk yarısında İstanbul'da on binden fazla kölenin yaşadığı tahmin edilmektedir. Bunlar, Afrikalı köleler, siyahiler, kadınlar ev hizmetlerinde, cariyelikte, erkekler ise uşaklıkta ya da harem görevlisi olarak, hadım ağaları, kullanılırdı. Kafkasyalı köleler, Çerkez, Gürcü, Abhaz. Özellikle güzel ve genç kadınlar harem için tercih edilirdi. Erkekler yeniçeri, saray hizmetkarı veya mülk idaresinde kullanılırdı, Slav ve Balkan kökenliler. on yedinci yüzyıldan itibaren azalmış olsa da, önceki dönemlerde Polonya, Rusya, Bulgaristan gibi bölgelerden gelen köleler vardı. Türkmen ve Kürt köleler Anadolu'nun iç kesimlerinden bazen borç köleliği veya savaş sonrası gelen gruplardır.